Merhaba sevgili çocuklar. Sıcak bir Ağustos günü Ankara'nın Kızılcahamam ilçesine bağlı Çamkoru'da Kızılay Gençlik ve Sağlık Kampı'ndayız. Yemyeşil çam ağaçları arasına kurulmuş güzel tesislerde 183 kardeşiniz tatilini geçirmekte. Şu anda serbest saatleri. Çoğu küçük gruplar halinde bahçeye, ağaçların arasına yayılmışlar. Şimdi bu gruplardan birine birlikte gidelim isterseniz. Merhaba çocuklar. Aranıza katılabilir miyiz? Rahatsız olmayın.
Memnun.
Şöyle oturayım ben. Oturun sizler de. Biz Ankara Televizyonu'ndan geliyoruz. Çocuk Yayınları ekibiyiz. Sizlerle biraz konuşalım ister misiniz?
Memnun oluruz.
Önce sizleri tanıyalım. Bize nereden geldiğinizi ve hangi okulda okuduğunuzu da belirtin lütfen. Senden başlayalım mı?
İsmim Orhan Sancak, 50. Yıl Yetiştirme Yurdu'ndan geldim. Yaşım 12. 5'i bitirdim, orta 1'i okuyacağım.
Hangi okulu bitirdin?
Gazi Osman Paşa'yı bitirdim.
Evet.
Adım Metin Yetik. Kızılcahamam'dan geldim. 18 yaşındayım. Liseye devam etmekteyim. Lise 2'ye geçtim.
Güzel.
İsmim Cevdet Çelik. Isparta Merkez Yetiştirme Yurdu'ndan geldim. Orta 3'ü bitirdim. Bu yıl liseye devam etmek istiyorum.
Güzel.
İsmim Sermet Güngör. Ayaş Yetiştirme Yurdu'ndan geldim. 13 yaşındayım. Bu sene Ayaş Lisesi orta son sınıfa geçtim.
Güzel.
Benim ismim Kenan Canitez. Isparta'nın Gönen köyündenim. Buraya Isparta Merkez Erkek Yetiştirme Yurdu'ndan geldim. Ben İslamköy Ortaokulu'nu bitirdim ve bu sene lise 1'e başlayacağım.
Güzel.
İsmim Murşit Uzuner. Çorum Yetiştirme Yurdu'ndan geldim. Yaşım 15. Şimdi Et Ortaokulu'nda okuyorum. Üçüncü sınıfa geçtim orta.
Görüyorum ki çok çeşitli yerlerden gelmişsiniz. Çorum'dan var.
Ankara.
Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinden var.
Isparta.
Ayaş.
Ayaş'tan var.
Isparta.
Yeni Mahalle'den var.
Evet.
Bir de Isparta'dan var. Peki burada bulunmaktan dolayı memnun musunuz çocuklar?
Evet.
Evet.
Şey.
Bana burada bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi anlatır mısınız?
Tabii.
Kim anlatır?
Ben.
Peki dinleyelim bakalım.
İlk önceleri sabahleyin kalkıyoruz. Daha sonra sabah kahvaltısı.
Sabah kaçta kalkıyorsunuz?
Allah 7:30 sıralarında kalkıyoruz. 8'e kadar giyim. 8'de sabah kahvaltısı yapıyoruz. Sabah kahvaltısından sonra obalarımıza çekiliyoruz. Obalarımıza temizliğimizi falan yapıyoruz. Öğretmenlerimiz gelip teftiş yapıyorlar. Birincilik kazanan obanın başkanına törenle bayrak veriliyor. Basketbol, voleybol, koro çalışmaları ve benzeri gibi. Daha sonralar yemeği yiyoruz, öğle yemeğini.
Evet.
Öğle yemeğini yedikten sonra tabii o zaman havuz dolmuşsa, havuz doluysa yüzüyoruz, biraz yüzme saatimiz var. Daha sonra havuzda yüzdükten sonra öğle uykusu. Fakat havuz olmazsa tabii, doldurulmazsa öğle uykusuna olduk doğrudan doğruya. Öğle uykusundan çıktıktan sonra tekrar eğitim çalışmalarına başlıyoruz.
Kaldığınız yurtlardaki bir günlük yaşamınızı bize anlatır mısınız? Sen anlat bakalım.
Ben Ankara 50. Yıl Yetiştirme Yurdu'ndanım. Sabahleyin saat 7.30'da kalkarız. Yatakhanelerimiz ise 32 kişiliktir. Kalktıktan sonra yemeğimizi yeriz. Yemekten sonra okula gideriz. Okulumuzun ismi Gazi Osman Paşa'dır. Gazi Osman Paşa'dan öğlen geliriz. Öğle yemeğine gireriz. Sonra öğle yemeğinden sonra uykuya yatarız. Kalktıktan sonra saat 4 falan aralarını kitapları falan okuruz.
Evet.
Kitapları okuduktan sonra tekrar çıkınca öbür arkadaşlarımız okuldan gelir. Onlar yemeklerini yerler. Ondan sonra biz yeriz. Yedikten sonra televizyona gireriz. Televizyon seyrettikten sonra yatmaya gideriz.
Saat kaça kadar televizyon seyredersiniz?
11'e kadar.
Sizlerin de bir günlük yaşamınız böyle mi yurtlarınızda?
Evet.
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı öyle.
Aşağı yukarı böyle.
Yurtlarınız kaçar kişilik?
200 yakın 200.
Sizin?
300.
200-300 arasında değişiyor.
Evet.
Sınıflara göre mi gruplara ayrılıyorsunuz, yaşlara göre mi?
Sınıflara
Sınıflara göre gruplara ayrılıyoruz.
Sınıflara göre.
Bir grup kaç kişiden meydana geliyor?
Bir grup
24-25.
24-25.
30 kişilik, 30.
Mesela bir sınıf kaç kişi ise ona göre bir grup oluyor. Mesela 3. sınıf 25 kişi ise 25 kişi bir grup oluyor.
3.
Üçüncü sınıf
4.
Evet.
sınıf 50 kişi ise
50 kişi.
Aynı 50 kişi oluyor.
Onu iki gruba
Bir kişi oluyor bizde.
50 kişilik bir grup oluyor. Her grubun başında bir öğretmeniniz mi?
Bir öğretmen. Evet.
Sizin her
Evet, bir
Evet.
şeyinizle ilgilenen bir öğretmeniniz oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Nelerinizle ilgileniyor? Hangi sorunlarınızı götürüyorsunuz kendisine?
Her hafta 5'er 10'ar lira para verirler harçlık olarak.
Her hafta.
Okuldan eksikler.
Evet.
Her sınıf
Okuldaki istenen eksikler. Onları söylüyoruz.
ne ihtiyacımız var?
Kalemleri, defterleri.
Derslerimizde bilemediğimiz, derslerimizi yaparken evet, bilemediğimiz soruları yardımcı oluyorlar evet.
Şeyleri bilemiyor. Soruyorsunuz. Evet. Bazı gereksinmelerinizi söylüyorsunuz.
Evet.
İhtiyaçlarımızı.
Sorunlarınızı açıyor musunuz?
Açıyoruz.
Evet.
Ne gibi?
böyle yani bir anne baba şeklinde davranıyorlar.
Size.
Evet.
Evet.
Evet, anne baba gibi. Sizin özel sorunlarınızla da ilgileniyorlar.
Özel sorunları.
Okullarınızla gidip konuşuyor, derslerinizi.
Evet.
Konuşuyorlar, not durumlarını karşılaştırıyorlar. Biz de ne gibi daha bir yüksek başarı göstermemiz için neler ihtiyaç olduğunu hocalarla, ortaokul hocalarla, okul hocalarıyla temasta bulunuyorlar.
Bize haber veriyorlar.
Peki, kaç yıldır bu yurtlardasınız çocuklar? Sen kaç yıldır?
Ben bir senedir.
Sen?
Ben 9 yaşımda geldim yurta.
Şimdi?
5 sene etti.
5 sene oldu.
Ben 8 sene oldu yurda gireli.
Kaç yaşında geldin?
6 yaşında falan geldim.
6 yaşında geldin.
Evet.
Benim 2 sene oluyor.
Benim de aşağı yukarı 5 sene oluyor.
8 sene oluyor.
Çocuklar, bu kampa nasıl geldiniz? Sizi öğretmenleriniz mi seçti? Yurtların idaresi mi seçti?
Çorum Yetiştirme Yurdu'nda arkadaşların çoğu köylerine izne ayrıldılar. 80 kişi kadar, 100 kişi kadar kaldı. 40 kişisini Elazığ'a yolladılar. 40 kişi Ankara'ya, 20 kişisi kadar da küçük çocuklar yurtta kaldılar. Ben izindeydim. Yurda gittim. Buraya gönderdiler.
Evet. Sizin nasıl oldu?
Benim de öğretmenler seçti arkadaşlarım. Fakat beni de seçeceklerdi. Sakat olmam nedeniyle kampa yazdırmak istemediler. Sonra kampa yazılan bir arkadaş gelmeyince mecburiyetten ben gelmek zorunda kaldım ve ben yazıldım. Bu kampa böylelikle gelmiş oldum.
Evet. Sen kazada mı kaybettin bacağını?
Evet, tren kesti ayağımı.
Evet, geçmiş olsun. Ama senin sanıyorum derslerinde de başarılısın.
Teşekkür ederim. Evet.
Yaşamına hemen hiç etkisi olmamış bunun.
Olmuyor yani.
Evet. Sen nasıl seçildin canım?
Bizim de genellikle çocuklar izne gitti arkadaşlarımız. Yurtta 60 kişi falan kaldık. Tabii o zaman da hepsini götürmek gerekti. Bizden 75 kişilik bir kontenjan istediler. Biz de 20 kişi sünnet olmak üzere yurtta kaldı. Diğerlerimiz hep buraya geldik.
Bu kampa katılmak sizlere neler sağladı?
Yeni arkadaşlarla tanıştık, dinlendik, eğlendik. Yaz tatiline geçiriyoruz.
Evet. Başka?
Aynen.
Arkadaşlarımızın yurtları hakkında ve şehirleri hakkında birçok bilgiler edindik.
Seyahat etme olanağını kazandınız.
Aynen.
Aynı diyeceksiniz. Peki çocuklar, yaz tatilinde ne yaparsınız? Bu kamp süresi 20 gün sanıyorum.
Evet.
Bunun dışında yaz tatilinizi nasıl geçirirsiniz?
Yaz tatilinde çalışırız boş zamanlar doldurmak için. Para.
Bu işi size kim bulur?
Öğretmenlerimiz bulur. Aynen.
Örneğin sen hangi işlerde çalıştın?
İnşaatta çalıştım mühendisin yanında.
Evet.
Mühendisin dediğini yapıyoruz.
Kaç lira kazanıyordun?
25 lira veriyor günde.
Evet.
Günde 25 lira veriyor.
Veriyor. Sen yaz tatilinde ne yapıyorsun?
Ben yaz tatilinde en çok seyahat yapmayı severim. Tabii ben çalışmayı da çok severim bunun yanında. Elektrik su saatini tamir yapıyorum. Günde 30 lira, 50 lira kadar para oluyorum. Canım çok kitap okumak istiyor. Kitap alıyorum o paralarla. Kitap okuyorum. Canım sıkıldığında tekrar çalışıyorum.
Evet.
Böyle devam.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de aşağı yukarı böyle kitap okuyorum. Gerçi çalışmıyorsam da bizim yurttaki arkadaşların çoğu da çalışıyor. Ben de kitap falan okuyarak vaktimi geçiriyorum.
Ben de okul kapanınca bir kırtasiye mağazası buldum kendim. Orada her yıl çalışıyorum. Haftada bana 40 lira veriyor. Onu biriktirip kendime üzerime herhangi bir eşya alıyorum.
Evet.
Okul ihtiyaçlarımı da kendisi karşılıyor.
Güzel.
Defterimi, kalemimi kendisi veriyor. Hiç ihtiyacım kalmıyor.
Güzel.
Biz de şimdi çalışma hiç başlamadı. Daha yani hiç çalışmadı. Bu sıralarda bir bazı çalışmalar yapıyoruz yani arkadaşlar falan. Bazı hocalar yolluyor. Şimdi ekseriyette biz izne gidiyoruz yani hiç kalmıyor. İzinde çalışıyorlar. Buralarda kalanlar da bilmiyoruz abi.
Sen nereye gidiyorsun tatilde?
Elmadağ'a gidiyorum ben. Elmadağ'a.
Kim var orada?
Amcam var, abim var.
Abim var.
Evet.
Evet.
Ben yaz tatilinde kitap okuyorum, gezilere çıkıyorum, izine ayrılıyorum. İzinde köyde böyle geziyorum. Orada öyle not çıkartıyorum. Okulda hocalarım soruyor, hocalara cevabını veriyorum.
Evet. Çocuklar, tahsilinize devam etmek istiyor musunuz?
Evet.
Ne olmayı düşünüyorsunuz ilerisi için? Neler planlıyorsunuz? Bana anlatır mısınız?
Ben ileride askeri okulda okumak istiyorum. Daha yüksek.
Evet.
Ben de tıp fakültesine gitmek istiyorum. Tabii buna anne ve babamın yardımı olamayacak. Yine herhalde devlet tarafından okutulacağım. 18 yaşına kadar devlet tarafından okutulmak. Herhalde bunu yine de bir şeyler yaptırmaya çalışacağız.
Evet. Derslerin iyi gidiyorsa sanıyorum ki yardımcı olunur.
Derslerim iyi.
Ben de arkadaşım Kenan dediği gibi ben de tıp fakültesine gidip doktor olarak okulu bitirmeyi düşünüyorum.
Güzel.
Ben de eğer kazanabilirsem veteriner okuluna gitmek istiyorum.
Hayvanları çok mu seviyorsun?
Ben de resimle uğraşabilirsem, eğer resimle uğraşacağım. Eğer o olmazsa bir memur olmaya çalışacağım yani.
Kenan arkadaşımızın dediği gibi ben de doktor olmak istiyorum. Tıp fakültesinde.
Peki çocuklar, bu kampta bulunmaktan dolayı memnunsunuz.
Evet.
Evet.
Olmasını istediğiniz başka şeyler var mı? Kamptan, arkadaşlarınızdan, kampın idaresinden bir şikayetiniz var mı?
Evet.
Evet.
Hayır yok.
Olabiliyor. Yalnız şikayetimiz yok da isteğimiz var.
Evet.
Havuzda doyasıya kadar yüzemiyoruz.
Evet, çok güzel bir havuzu var buranın, değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Neden yüzemiyorsunuz?
Çünkü depoda su herhalde biriktirmiyorlar veya bilmiyoruz, sebebini bilmiyoruz. Depoda su kalmıyor. Onun için de havuzu dolduramıyorlar. Hem havuz 2 gün geçtikçe pisleşiyor, içine kurbağalar falan da oluyor.
Evet.
Tabii devamlı dolup boşalması olsa daha iyi olur. Dolup boşalsa.
Evet. Hiç suyu değişse devamlı olarak diyorsun.
Evet.
Kaç günde doluyor havuz?
Havuz genellikle 2-3 günde doluyor.
Çocuklar.
Arkadaşlarınızla tartışmalarınız, sorunlarınız oluyor mu? 25 kişi ya da 30 kişi bir arada yatmak, bir arada yaşamak kolay değil.
Evet oluyor, bazen dövüşüyoruz, çekişiyoruz. Onlar kendi aramızda halloluyor.
Halloluyor.
Evet.
Peki, hayatta en çok kimi seviyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum bir de.
Ben hayatta en çok arkadaşlarımı seviyorum.
Ben en çok öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı seviyorum.
Ben en çok Ankara'daki ablamla İstanbul'daki abimi seviyorum.
Ben en çok kardeşlerim ve öğretmenlerimi seviyorum.
Ben de yine arkadaşlarımı seviyorum en çok.
Ben de arkadaşımla burada gelen Hasan Baba'yı seviyorum.
Evet. Arkadaşlarınızla artık kardeş gibisiniz, değil mi? Peki çocuklar, sizin bana söyleyecekleriniz var mı?
Hayır, fazla yok diyeceğimiz.
Fazla diyeceğiniz yok. Diyeceklerinizin hepsini dediniz mi? Peki çocuklar, çok teşekkür ederim. Biraz da hocalarınızla konuşalım isterseniz. Sanıyorum her yurttan bir öğretmen sizlerle birlikte geldi, değil mi?
Evet.
Sevgili